Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme entes selamu ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram. Ala Resulina Muhammedin salavat. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Vel âkıbetu lil muttaqin.
Amin.
Ve la udvane illa alel zalimin.
Amin.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım!
Ey rahmetiyle bütün varlığı kuşatan, bize nice nimetleri bahşeden, bizi imanla, İslam'la müşerref kılan Allah'ım, senamızı, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz, kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Selatü selamımızı, her türlü ihtiramımızı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun aline, ashabına gönderiyoruz. Haberdar eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, şu mübarek Ramazan bayramı sabahında huzuruna geldik, bizi huzurundan boş çevirme.
Amin.
Biz sadece sana kulluk ediyor, yalnız senden yardım istiyoruz. Bizi senden başkasına muhtaç eyleme Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, Ramazan ayı boyunca kıldığımız namazları, tuttuğumuz oruçları, verdiğimiz zekat ve fitreleri, yaptığımız ibadetleri, zikirleri, tesbihatı, dua ve niyazları, vaaz-ı nasihatleri, hayır ve hasenatı şu Ramazan bayramı hürmetine kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, okuduğumuz mukabelelerden, indirdiğimiz hatmi şeriflerden hasıl olan ecir ve sevabı öncelikle Hazreti Adem'den itibaren insanlığa rehber olarak gönderilen bütün peygamberi izama ve Resul-i Kiram'a, hususu Kur'an'ı bize getiren sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, âlına, ashabına, ezvacına, ehli beytine hediye eyledik. Vasıl eyle Allah'ım.
Amin.
Kur'an-ı Kerim elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere ulaştıran ulemanın, sulahanın, dinu devlet, mülkü millet uğrunda canlarından geçen şühedanın, ahirete göç eden gazilerin ve bütün Müslümanların aziz ruhlarına hediye eyledik. Haberdar eyle Allah'ım.
Amin.
Bu mübarek bayram sabahında camimizde amin, amin diyen, nidada bulunan bütün cemaatimizin de cümle geçmişlerin ruhlarına hediye ediyoruz. Cümlesini hissedar eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, gazabından rızana, cezandan affına sığınıyoruz. Günahlarımızı affeyle, kusurlarımızı bağışla, tevbemizi kabul eyle, hastalarımıza acil şifalar, borçlarımıza edalar, dertlerimize de devalar ihsan eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, bizleri İslam'ın, Kur'an'ın ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan ayırma. Kur'an-ı Kerim'i kalplerimizin gıdası, ruhlarımızın şifası, kabirlerimizin ziyası, maddi ve manevi dertlerimizin devası eyle Allah'ım.
Amin.
Ya İlahi, ailelerimize dirlik, güzellik ve huzur ihsan eyle.
Amin.
Evlatlarımızı vatana ve millete hayırlı eyle. Çocuklarımızın kalplerini iman ve Kur'an'ın nuruyla tenvir eyle Allah'ım.
Amin.
Ya İlahi, Birliğimizi, beraberliğimizi ve kardeşliğimizi daim eyle. Bizleri birbirimize düşürmek isteyenlere, aramıza fitne ve fesat tohumu ekmek isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, Filistin'de, Gazze'de masum canlar hayattan koparılmakta, mümin kardeşlerimizi yerinden ve yurdundan edilmekte, kadınların, çocukların ve yaşlıların feryatları, vicdanı ve insafı olan herkesi derinden yaralamakta. Rabbimiz sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hısmısın. Mahzun ve masum gönülleri her türlü beladan, musibetten ve zulümden muhafaza eyle Allah'ım. Başta Filistinli kardeşlerimiz olmak üzere dünyanın dört bir köşesinde zulme uğrayan mazlum, mağdur ve mahzun kardeşlerimizi sahipsiz ve inayetsiz bırakma Allah'ım. Ya Rabbi, Filistin ve Gazze başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliamlara maruz kalan, ülkeleri işgal edilen, camileri, okulları, hastaneleri, değerleri harap edilen, hakları, hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Bizleri onlara yardımcı eyle Allah'ım. Kardeşlerimize nusretinle zafer nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, ortak evimiz ve imtihan yurdu olan dünyamızı savaşlarla, işgallerle, katliamlarla, açlıklarla milyonların inlediği bir enkaz olmaktan kurtar Allah'ım. Gariplere, yetimlere, kimsesizlere sahip çıkmayı, çocukların, kadınların, yaşların hak ve hukukunu korumayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, kırık kalpleri onarmayı, yaralı gönülleri tamir etmeyi, haset, kin ve nefretten uzak durmayı, aramızda sevgi, merhamet ve kardeşlik köprüleri kurmayı lütfeyle Allah'ım. Ya Rabbi, ümmet bilincimizi sağlamlaştır, kardeşlik bağlarımızı güçlendir. Ümmeti Muhammed olarak neşe, huzur ve barış içinde özgür bayramlar yapmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, istiklal ve istikbalimiz için havada, karada ve denizde mücadele eden güvenlik güçlerimizi her türlü tehlike ve tuzaktan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi, izzetimizi, şerefimizi, onurumuzu, harimi İslam'ımızı çiğnetme Allah'ım. Mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değdirtme Allah'ım. Ezanlarımızı susturtma Allah'ım. Şanlı bayrağımızı indirmek isteyenlere fırsat verme Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, can boğaza geldiğinde, dilimiz zikrinle meşgulken, alnımız secdedeyken, senin sevdiğin ve razı olduğun bir hal üzereyken ruhumuzu kabz etme eyle. Ecel şerbetini içeceğimiz son nefesimizde kelime-i şehadeti buyurun ki Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek ruhlarımızı teslim edebilmeyi, imanlı ve selim bir kalp ile huzuruna çıkmayı cümlemize nasip eyle. Ahirü davana elhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.